Kocaeli'nin Körfez ilçesinde aldatma iddiası sokak ortasında kanlı bir saldırıya dönüştü. Amerika'dan Türkiye'ye dönen bir şahıs eşiyle ilişkisi olduğunu öne sürdüğü adamı park halindeki bir otomobilde otururken defalarca bıçakladı. Kan donduran anlarsa cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Olay akşam saatlerinde Güney Mahallesi Tuğrul Caddesi'nde yaşandı. İddiaya göre Burak E isimli şahıs eşiyle ilişki yaşadığını düşündüğü Ercan K'yi bir aracın direksiyonunun koltuğundayken buldu. Sinirlerine hakim olamayan saldırgan elindeki bıçakla Ercan K'ye ard arda darbeler indirdi. Bıçak darbeleriyle ağır yaralanan Ercan K kanlar içinde direksiyon başına geçerek kaçmaya çalıştı ancak yaklaşık 500 metre ilerleyebildi ve park halindeki ticari araca çarparak durdu. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı adamı hastaneye kaldırdı. Öte yandan saldırgan bir süredir Amerika'da çalıştı. Kısa süre önce Türkiye'ye döndü ve olay sonrası kaçtı öğrenildi. Polis ekipleri şüpheliyi yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı. Bu olay öfkeye kapılan bir insanın birkaç dakika içerisinde hem kendi hayatını hem de bir başkasının hayatını nasıl alt üst edebileceğini bir kez daha gösteriyor. İddia edilen bir ilişki doğrulanmış ya da doğrulanmamış bir söylenti ne olursa olsun sokak ortasında infaz niteliğinde bir saldırının hiçbir haklı yanı olamaz. Ercan K'nin sağlık durumu ciddiyetini korurken Burak E'nin yakalanıp yakalanmayacağı merak konusu. Yaşanan bu dehşet anları ise sosyal medyada büyük tepki çekmiş durumda.